Yo. Yo. Kısaca fuck off. Doğru. Bıbı. Bıbı mı? Hayır, arkamdasınız. Bıbı spam. Arkamdasınız. Arkamdasınız. <laughs> Küfür etmeyin. <laughs> Bıbı. Hayır, küfür etmeyin. Bıbı da demeyin. <laughs> Allah'ım ya. Biz iyi gün dostuyuz. Aynen. Yapmacık diyenler artı bir mi? Ya chat. Yapmacık diyenler artı bir. Yapmacık diyenler artı bir. <laughs> Artı iki. Ya, üf. Biliyordum böyle olacağını. Biliydim böyle olacağını. <laughs> Şu ayı gibi şanssızım şu an. Gerçi şanslıyım ya. Ayı şanslı. Artı bir. Adam öldü. Ne artı bir? Bu ne ola ki? Neyse, Anna arkandayız kalp. Hadi devam ki. <laughs> Anna yayın aç.
yirmi bin bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır. Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
<laughs> Bunu gördük geçen.
Oğlum Kemal Oç demiş. Oha, yirmi bin bit mi? Kemal ne orospu.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Abi çok fena. Ben bunu kullanırım ha. Ben bunu kullanırım ha. Çok iyi ya.
Sosyal medya için var. Müzik ve video için var. Kesin bunu e, Vodafone akrabaları için yaptı. Ama Horizon iki bin dörtten kaçmaz böyle şeyler. Anneciğim! Anne! Ne oldu? Kokusu ne böyle? Anne! Oğlum çoraplarını atma.
<laughs> Ben ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ya niye kapalı? Anne! Boş ver ya! Niye takılıyor böyle? Anne lütfen ya! Anne! Anne!
Başınıza geliyor mu hiç böyle şeyler? Anne baskını. Ben sırf başıma böyle bir şey gelmesin diye arkada hep yayına girerken kapıyı kilitliyorum, biliyor musunuz? Yo mu? Ha tamam, o zaman devam.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Geldik
Aşk Urfa'da yaşanıyor güzelim.
Güzelim.
Urfa bana ben Urfa'ya.
Onam gidiyor.
Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
Ya yüz kere falan gördüm.
Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? Ne? Ne?
Kayu neredesin?
Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin babacan?
<laughs> O ne ya? Ne oldu, ben anlamadım, oradaki civcivin çıkmasına ne var ki? Civcivin çıkmasına nasıl bir sorun olabilir ki? İsyankar saf Anna. Saf, civciv. Neyse geçiyorum çünkü Keloğlanlar sa- saçma diye biliyorum. Keloğlanlar saçma diye biliyorum, o yüzden hiç sormadan geçiyorum.
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz bayım?
Kes kes.
<laughs>
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Ne?
bir doksan sekiz boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben iki beşim.
Ay maşallah. Yani işin zor.
Ee, bir altmış beş boyu var mesela. Sen kaçsın?
Ben bir onum.
Yani işin zor.
Abi bu videoyu ilk gördüğümde evde sesli kahkaha attım. <laughs> İkinci gördüğümde gene evde sesli kahkaha attım. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki.
bir doksan sekiz boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben iki beşim.
Ay maşallah. Yani işin zor.
Ee, bir altmış beş boyu var mesela. Sen kaçsın?
Ben bir onum.
Yani işin zor.
Abi, abi çok iyi ya.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Ay bu ne ya?
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil.
Beyaz.
Bu karpuz beyaz değil. Ya buna bile bakabilirsen bunu. Bu karpuz
Epey. Oo, Anna yayına gelmiş ki. Anna yayında.
Hey Dad, did you know? What are you doing?
I'm trimming my face.
That's mine.
Yeah, I know. I'm just borrowing it.
It's not for your face.
What is it for?
Did you read the box?
Gülsem mi gülmesem?
Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Aynen öyle. Allah vefat edenlere um- hayır. Lan!
<laughs> Aa ben de anlamadım başta. Ben de anlamadım başta. Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Bana da böyle donate atın.
No.
Ya çok tatlı. Keşfetmiş.
Tamam. Sabaha kadar bunu mu izleyeceğiz? Evet, çok tatlı. Tamam, çok tatlı. Ha, adam sıkıyor. Bir saati geçti.
Geçiliyor.
Smart Anna mı?
Genelde görüyoruz ya.
Ben kedi kendi yaklaştığında su kendi sıkıyor sandım. Sümük altı. Vallahi yemin ederim burnumdan sümük çıkacak diye yayının ortasında o kadar korkuyorum ki. Çünkü o kadar çok burnum akıyor ki şuradan şıkır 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 akacak diye çok korkuyorum. <laughs> Yani ıy, Anna, ıı, kusacağım artık yeter. Iı, ıı. <laughs> Anna, ıı.
Gelip bir araba çarpsa.
<laughs> Iy, ne kadar çirkinsin Anna. Iy.
Size burada.
Keşke keşke inşallah.
Keşke.
Оставайтесь дома и будьте в безопасности.
Stați acasă, fiți în siguranță.
Bleibt zu Hause, seid sicher und bleibt gesund.
خليك في البيت، خليك آمن.
Kuzey Güney bölüm otuz dakika on beş.
<laughs> Neydi Kuzey Güney dakika on on beş? Ne orada on beşinci dakika? İşte o. Ne bileyim. Aç. Kuzey Güney. Ya bana bunu açtıracak mısınız gerçekten? Kaçtı Kuzey Güney? Kaçıncı dakikaydı? O, bölüm otuz. Dakika on beş.
Benim derdim Güney değil Ali. Ben Simay haysiyetsizini nasıl bulacağımı düşünüyorum.
E ne bu? Dakika. İşsiz Anna.
Abi araba hazır.
on on beş.
Babam geliyorum.
Nereye?
Birkaç günlüğüne yurt dışına çıkacağım.
Bölüm on. Ya yalan söylemeyin, bir dakika, bölüm kaç? Bir dakika, ben kendim geri sayayım. Ben niye sizin aklınıza güveniyorsam? Aha, tam da bizim sahne gelmiş.
Kuzey Güney bölüm otuz dakika on beş.
E tamam, onu açtım zaten. Niye bana yalan söylüyorsunuz? Bölüm otuz dakika on beş işte, hiçbir şey yok.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın?
Ben sizden artık çok yoruldum ya.
Restez chez vous et soyez vigilants.
Evde kal, güvende kal.
Yolculuk nasıldı?
Aa. Eksi bir değil.
Ha, good.
Dün gece biraz gürültücüydünüz.
Ay bu müzik tam bu adam.
Tokatladı mı?
Evet, yaramazlık etti.
Ne yapıyorsun oğlum?
Beni başka yetkili birine bağla sen.
Şu an e,
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
İlyas Bey bir dakika beni dinler misiniz? Şu an, şu an burada
Dinliyorum.
Yemin ediyorum geçen internete şey girdiğinde ben de aynen böyle konuşuyordum. Ya tabii sonra dedim kusura bakmayın sizden özür diliyorum dedim. Sizle hiçbir alakası olmadığını biliyorum dedim ama kimle alakalıysa ona iletir misiniz dedim.
en yetkili, en yetkili, en yetkili, en yetkili kişi benim.
Amına kodumu konuşmasını bilmem pezevenk.
<laughs> Ya yok artık ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Korkacak korkacak ne eksi. Salak eksi.
Sevdiği renk hangisi?
Daha bugün korku oynayacağız arkadaşlar. O yüzden lütfen korku limitlerimizi şimdi doldurmayalım. Yok ben şöyle bir şey bekliyordum. Aslında beklentim vardı, bu kadar değildi tabii. Beklentim şeydi, kadına bir şey, yani kadına gidecek mesela hani böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyor ya. İşte bir şey fırlatacak ya da kadına ne bileyim ben de niye bu kadar şiddet şeylisiysem yani bu tarz bir şey bekliyordum.
Yeşil.
Girmeyin.
En sevdiğim renk sarı.
En sevdiğim renk beyaz.
Bir karar verin amına koyayım be.
<laughs> Bu ne ya?
Sen o kadar
Ne ki bu? Akım bu akım. Ha akım. Eşlerine yapıyorlar. Ha okey. Aynen. Bu bir doğruluk bu. Bunun doğruluk payı çok yüksek biliyor musunuz? Korku filmi aç, korku filmi değil korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Resident Evil dedik ya işte.
<laughs> Can, can parçası.
Niye burada?
Ay parçası.
Oo, minnacık çocuğa niye böyle bir şey yaptınız ya? Anla V S chat Resident Evil işte.
Why, why are you staring at the bomb? Dude, just defuse the bomb. Stop staring at it. What the fuck is wrong with
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir doz, bir doz alalım. Bir doz alalım. Neydi adı? <laughs> Neydi adı? Hemen, hemen. Adam o mu? Ha görmedim. Görmedim. Grey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız siz? Nereden çıktınız? Hoş geldiniz, hoş
Merhabalar.
Merhaba.
geldiniz.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin T R T'ci.
Yurdun temsili.
Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım.
Sizin T R T'ci.
Maşallah.
Tamam.
Ee, ne iş yapıyorsun sen?
Çobanlık yapıyorum.
Kaç seneden beri çobansın?
elli sene oldu. Ben elli beş yaşındaydım.
Ya çok tatlı.
Ee, on beş yaşındaydım. Çobanlık başladım.
on beş yaşından beri çobansın.
On, ha, on beş
Ay ya hadi bak.
Şimdi koyunların da burada.
yaşında. Bu benim değil arkadaşlarım. Benimki tam aşağıdadır.
Peki koyunları çağırsan gelirler mi?
Bu benim değil.
Ha, oraya gitse hemen geliyorlar.
Bunları çağır ama.
Ha, bunlar gelmiyor.
Gel deneyelim gel.
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar gelmiyor diye gene çağırıyor.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki elli senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yas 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 yas.
Abi
Abi hayvanlarda hareket yok.
Emin.
Kıpırda.
<laughs> Ya dayı çok komik ya. Break de de aynen.
Aa, aa, Allah belanı versin. Kovaya su koy lan. Kovaya su koy da dök.
<laughs> Ya, yazık babaanneye.
Ne kadar terbiyesiz kız.
<laughs> Ne? Yok artık. <laughs> Bunu görmüş.
Hayır.
Ya bir de arada bir birkaç tane chatte görüyorum. Şey yazan var. Çok komik yazan var. Ya çık git.
Uğurlu olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Allah Allah.
Allah kabul etsin.
Çok komik.
Amin. Ee, Türk milletinin
Aynen, bravo chat. Bravo chat. Hepiniz bir ağızdan aynen.
hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Evet dayıcım, biraz kafan karıştı galiba.
üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown. Sona kalan hero. Köpürürsün bulup bulup. E burası merkez. Fight Club.
<laughs> Çok iyi.
Hello.
Çok komik.
What's your name? Ellie. Ellie, where are you from?
Ne?
Siktimin çocuğu seni bak. Puh, atma. Sikik. Puh. Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Puh. Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni.
Teşekkür ederim.
Mürsel Mürsel.
Çok sıcak.
Evet, çok sıcak.
Ne?
Bu yanlış mı?
Çok sıcak. Anna kalp bence de.
Mangal yapıyoruz. Tamam, bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Kaşar da koyuyor. Hı, güzel. Ne yapacak? Hamburger yapacak. Okey. Marul, domates, ketçap. Tam bir sıkıntı yok şimdilik. Ne olacak ki? Dışarı gidiyor. Kesin bir şey yapacak. Na Hayır, ineği verme. Dur, dur.
O neydi? O neydi? O program neydi? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bu kim?
Mürsel, düğüne hazır mısın?
<laughs> Aa, Anna? Mürsel? Mürsel?
Mutlu musun?
Evet, yes, I am happy.
Mutlu musun?
Allah Mürsel ya.
Get ready to click. You're gonna click on the right answer. You have thirty seconds, chat. Please begin clicking.
otuz saniye var.
Is it A, B, C, or D? Morph suits, track suits, cha-cha real smooth, or denim? Chat, please stop clicking on her tits. It's not, you're not helping her. In the slightest.
Böyle bir şey dedi mi gerçekten?
sixty-six percent say cleavage.
Bu gerçek mi?
Okay.
Oh, Christ on a log.